Bugün size psikoloji tarihinin en ilginç ve en şaşırtıcı deneylerinden birini anlatacağım. Rosenthal etkisi deneyi. Bir öğretmenin öğrencisinden beklentisi gerçekten o öğrencinin kaderini değiştirebilir mi? Cevap evet. Hem de düşündüğünüzden çok daha fazla. Rosenthal etkisi bir kişinin başka biri hakkındaki beklentilerinin o kişinin davranışlarını ve performansını farkında olmadan şekillendirmesi anlamına gelir. Kısaca birine inanıyorsan o kişi daha iyi olur. Buna aynı zamanda öz gelecek kehaneti de deniyor. Yani bir şey olacağına çok inanırsanız o şey gerçekleşmeye başlıyor. Şimdi gelelim bu etkinin neden bu kadar ünlü olduğuna. 1960'lı yıllarda psikolog Robert Rosenthal ve öğretmen Lenore Jacobson bir ilkokulda çarpıcı bir deney yapıyor. Tüm öğrencilere bir zeka testi uygulanıyor. Araştırmacılar öğretmenlere bazı öğrencilerin zeka açısından büyük sıçrama yapacağı söyleniyor. Ama işin sırrı şu, bu öğrenciler tamamen rastgele seçiliyor. Yıl sonunda sonuçlara bakıldığında tahmin edin ne oluyor? Zeka sıçraması yapacak denilen öğrenciler gerçekten çok daha yüksek başarı gösteriyor. Bu öğrencilerin IQ puanlarının yıl sonunda ortalama 10 ila 15 puan arttığı gözleniyor. Yani beklentinin performansı ölçülebilir şekilde arttırdığı sonucunu ortaya koyuyor. Neden? Çünkü öğretmenler farkında olmadan bu öğrencilere daha fazla ilgi gösteriyor, daha sıcak davranıyor, çok daha cesaretlendiriyor, daha yüksek beklentiyle yaklaşıyor. Çocuklar da bu beklentiyi karşılıyor. Yani performans beklentinin izinden gidiyor. Psikologlar ayrıca bu etkinin mekanizmasını da çözmüş durumda. Daha fazla ilgi, daha sıcak iletişim, daha zorlayıcı görevler ve daha fazla geri bildirim. Hepsi bir araya gelerek öğrenciyi başarıya taşıyor. Bu etki sadece sınıflarda olmuyor elbette. Bir yönetici çalışanına güvenirse çalışan daha iyi performans gösteriyor. Bir ebeveyn çocuğuna inanırsa çocuk kendine daha çok güveniyor. Hatta arkadaş ilişkilerinde bile sen yaparsın diyen biri varsa başarı ihtimali artıyor. Kısacası çevremizdekilerin bize bakış açısı bizim kim olduğumuzu etkiliyor. Peki şimdi soruyorum. Siz kime inanıyorsunuz? Ya da kim sizin başarabileceğinize inanıyor? Belki daha da önemlisi, siz kendinize inanıyor musunuz? Hayatta kendimizi kıyaslayabileceğimiz bir tek kişi var. O da kendimizin eski versiyonu. Videolarımızı hayatına dokunmak istediğiniz bir deniz yıldızına gönderin, yorum yapın, abone olun.